Merak etme oğlum. Sen bekle, ben geleceğim. Tamam. Aziz, Aziz iyi misin? Baba?
İyiyim. İyiyim çocuklar.
Geçin hadi geç. Hadi geç.
Türkiye ünlü iş insanı Aziz Türel'in sabah saatlerinde gözaltına alınmasını konuşuyor sevgili Esra. Türel Air binasında yapılan aramalarda onlarca kilo uyuşturucu bulunduğu bilgisini aldık. Emniyet güçleri henüz resmi bir açıklamada bulunmadılar.
Uyuşturucu mu?
Aziz Türel'in evinde şu anda eş zamanlı olarak aramalar devam ediyor.
Bu ne şimdi ya?
Esra.
Bir karışıklık falan oldu herhalde. Tamam, e, e, şöyle yapalım. Toplantıyı iptal edelim, tamam mı? Ben bir gideyim ne olduğunu öğreneyim. Tamam.